Merhabalar, bugün kimono şeklinde peçete katlayacağız. Bir peçetenin en şirin hali. Peçetemizi ters çevirdik. Beyaz yüzü üstte kalacak şekilde. Şu üst taraftan bir parça kırıyoruz. Elimizi düzeltiyoruz. Bu bir sol taraftan, bir sağ taraftan karşılıklı şekilde katlıyoruz. Yine elimizi düzeltiyoruz. Altı üste doğru katlıyoruz. Arkasını çeviriyorum. Şuradaki üst boyun kısmındaki hizaya gelecek şekilde bu taraftan katlıyorum. Aynı şekilde diğer taraftan da katlıyorum. Ve peçetemi hazırlıyorum. Çok şirin, çok sevimli oldu. İçine kaşığımızı, çatalımızı ve bıçağımızı koyarak soframızda bulundurabiliriz. Şimdiden ellerinize sağlık.